Konya dendiğinde akla gelen ilk lezzettir ve Konya'ya gelen etli ekmek yemeden gitmez. Ama her yerde de etli ekmek yenmez. Daha doğrusu orijinali her yerde yenmez diyebiliriz. Şimdi biz mekanda, çok güzel bir mekandayız ve mekanımızın sahibi Kazım Bey hem Konya'yı hem Konya'nın etli ekmeğini yanındaki diğer bir Kazım Usta'yla, iki Kazım'ın arasına girip birazdan dilek tutacağım, unutmayayım da bize anlatacak kendileri. Efendim çok teşekkür ediyoruz öncelikle mekanınızı açtığınız için bize.
Sevcan Hanım, biz size teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için. Şimdi biz etli ekmek yapacağız.
Heh.
Etli ekmek Konya'nın biliyorsunuz coğrafi simgesi haline geldi.
Aynen öyle.
Ama Konya'da 100 tane mekana gitsek 90'da etli ekmek vardır.
Var, doğru.
Ama ilk yapıldığı özelliğini kaybetmiş.
Hı hı.
Etli ekmek Konya'da 1800 yıllarda Fransız bir gezgin tarafından görüldüğü söylenir. Ta o yıllara dayanır.
Çok eski yani.
Ama şimdi diğer mekanlarda etli ekmek ince uzun hamur, mayasız hamur.
Evet.
Biz bunu etiyle, sebzesiyle, hamuruyla 1900'lerde nasıl yapılıyorsa aynı kısa ve geniş şeklinde orijinal hakiki Konya etli ekmeği yapacağız.
Bozmadan.
Bozmadık. Eti zırhta çekiyoruz.
Hı hı.
Sebzeyi zırhta çekiyoruz. İçerikleri dana kaburga, yağlı dana kaburga, bol yağlı dana kaburga eti kullanıyoruz.
Hı hı. Yağlı, bol yağlı dana kaburga.
Sebzemiz domates, biber ve soğan. Şimdi bunu burada içini hazırlayacağız.
Soğandan ibaret.
Sonra fırına geçip yapılışını yapacağız.
Ve finalde de sunumunu göstereceğiz.
Eyvallah.
Tabii böyle anlatıldığı kadar kısa sürmüyor. Hele şu zırhlama işlemi Kazım Ustacığım bayağı uzun süren bir şey değil mi?
Devam et.
O zaman biz bunu yaparken bu arada size de teşekkür ediyoruz. Bu bir emektir.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Ustalık kolay iş değil. Siz ne kadardır bu işi yapıyorsunuz?
Ben kökenden gelen okul eğitimden sonrasından başladım. 5-6 yıl sürüyor.
Aa, ne güzel. Şimdi zırh işlemimize başlayalım İstersen Kazımcığım.
Ustam devam edelim.
Biz Kazım Bey'le, Kazım Usta zırhı yapsın. Kazım Bey'le de, çünkü ustalığı artık devrettiniz herhalde siz değil mi?
Devrettik.
El verdiniz yani.
Evet. Aynen öyle.
İyi o zaman siz de bunu yapıyordunuz değil mi? Daha öncesinde.
Tabii ki, tabii ki. Yani işin çıraklığından geldik.
Ya doğru diyorsunuz. Zırhımız başlasın, biz Kazım Bey'le sohbet edelim. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz Kazım?
40 yıldır bu meslekteyim.
Ay maşallah.
Yiyecek içecek sektörünün içerisindeyim.
Hizmet sektörü.
Evet, hizmet sektöründeyim. Biz tabii ki hizmet sektörü çok zor.
Hiç kolay bir iş değil.
Zor olmasına rağmen biz bir de kültür hizmeti yapıyoruz.
Tabii ki.
Yani şehrin ev yemeklerini restoran ortamına taşıdık.
Hı hı. Kazım Bey'de ben şöyle bir şey gördüm. Eğer yanlışım varsa düzeltin. İşkolik misiniz? Çok mu erken uyanırsınız?
Yani işkolik biraz daha karesi diyebilirim.
Ya yani ben o kadar anlaşılıyor ki şu an.
Yani evet. <laughs> Evet.
Yani işine, çünkü bir gözü bende, bir gözü zırhta. Her ne kadar ustaya teslim etse de acaba orası nasıl gidiyor diye arada göz kayıyor.
Evet. Yani görmemiz lazım.
<laughs> Aynen.
Her şeyi hissetmemiz lazım.
Kaçta işbaşı yapıyorsunuz siz?
Sabah 7'de işbaşı yaparız.
7'de buradasınız.
7'de buradayız.
Bu çok zor iş. Ömür adanmış. 40 yıl dedi.
Evet.
40 yıldır bir fiil, bayram, seyran, tatil.
Yok, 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 yok. Yani biz eşimizi çok seviyoruz. Eşimizi sevdiğimiz için işimizin başındayız.
Bak şimdi yengeye de göndermeyi yaptı. Kaptı oradan bir like. Kazım abi. Vallahi ben eşi olsam şöyle bir omuzlarımı yukarı kaldırırdım bunu izlerken şahsen.
Yani
O zaman ben bir eşine güzel bir türkü göndereyim ister misin Kazım abicim?
tabii ki memnuniyetle.
Madem zırhımızı da yapıyoruz, bu arada vakit geçirmek amaçlı bir türkü söyleyeyim, şöyle bir ortam şenlensin en azından.
Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi Kazım Bey'in eşine Aslan Mustafa'm türküsü göndermesi de enteresan olacak ama bölgenin türküsü olduğu için ben aklımdan bunu geçirmiştim malumunuz. Benden size şöyle oynak, şıkır şıkır, fıkır fıkır bir türkü.
Eyvallah.
Hadi bakalım o zaman. Kenardan geçeyim aman aman, yol sizin olsun bir tanem aman. Dererem dererererererem, dererem dererererererem, larerererererem. Ağlar içeyim aman aman, mal sizin olsun bir tanem aman. Amanın gel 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 aslan Mustafa'm aman. Haydi gel gel garip başlı yarim vay vay. Amanın gel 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 aslan Mustafa'm aman. Haydi gel gel garip başlı yarim vay vay.
Ağzına sağlık.
Türkümü de söylerim, etli ekmeğimi de yaparım.
Eyvallah. Şimdi etimiz zırh oldu.
Vallahi Kazım abi de bana eşlik etti bu arada. Teşekkür ederim.
Etimizi biraz yan tarafa alalım. Sebzemizi girelim.
Şimdi zırhladık, sebzemizi gireceğiz.
Evet, sıbradık.
Diyorum ya Kazım abiye türkü söylüyorum, oynuyor oynuyor ama gözü o yanda. Şimdi hemen sebzemizi girmemiz lazım diye atılıyor oraya.
Evet, hemen sebzemizi girelim.
Sebzemizde bildiğiniz gibi yeşil biberimiz var.
Var, domatesimiz ve soğanımız var.
Domates ve soğan. Bunların da hepsini aynı bu şekilde zırhlayacağız.
Bizim etli ekmeğimizin içi bol diye tabir edilir.
Hı hı.
Bol, yani içi bol olması.
Malzemeden kısmama.
Kısmamak lazım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Domates ve biber zırhta çekildiği için aromasını kaybetmiyor. Etli ekmeğin içerisinde biraz diri diri kalıyor. Biraz da zevk ve mutluluk veren tat oradan geliyor.
Doğru söylüyorsunuz. Aroması içinde kaldığı için etle birleşince çok daha lezzetli oluyor değil mi?
Evet. Yani sebzenin suyu çıkmıyor.
Hah.
Aroması içinde kalıyor. Zırh yapıyoruz.
Aynen öyle. Suyunu kenara dökmemiş oluyorsun.
Evet.
Zaten zırhlamanın amacı da aslında birleştirmek. Hepsinin tadını, lezzetini bir arada tutmak.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi zırhımız da sanırım sebze zırhımız da bitti değil mi?
Karıştı sebzeye. Bitti. Etimizi karıştırıyor sebzeye.
İşte buluşma anı, Leyla ile Mecnun'un kavuşması gibi bir şey bu.
Evet.
Aşk geldi ortaya, aşk. Bakınız işte satır kıymanın en güzel tarafı da bu. Kıyma da az önce söyledik. Sebze de ya da karıştırdığınız hiçbir şeyde o lezzet, o şey asla kıvam gitmiyor. Yani herhangi bir yere ayırmıyor, birbirine karışıyor, hatta zırhlanıyor.
Bak hiçbir tane suyu çıkmadı tabana.
Evet.
Bunu biz sebzeyi makinede çekseydik olduğu gibi su çıkardı.
Çok doğru, çok doğru. Ve sevgili izleyicilerimiz, zırhlama işlemi aşağı yukarı bitti değil mi?
Bitti. Evet. Hazır hale geldi içimiz.
Aynen öyle. Şimdi sırada Kazım abicim bu ikilinin aşkını perçinlemek için, buluşturmak için asıl mevzuya, hamura doğru yol alma zamanı geldi.
Buluşturmak. Hamurla buluştu.
Şimdi hamurumuzu güzel açacağız. Bol içimizi üzerine dökeceğiz ve ardından odun fırınımızda pişmeye bırakacağız ve size pişmiş halini göstereceğiz. Sunumunu yapacağız. İki Kazım Usta'nın arasında dilek tutmadan olmaz. Bir gelin böyle. Tuttum, amin. <laughs> Tuzunu da serpeceğiz bu arada, onu da koyalım. Hadi onu da koyalım.
Elinle bir.
Oh. Mis gibi oldu, mis gibi. Elimizle karıştırıyoruz. Şimdi az önce de söylediğim gibi buluşma anı gelecek. Hamuruyla buluşacak. Ardından fırına vereceğiz ve son halinde bakalım nasıl gözükecek. Kazım Ustacığım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ettim. Çok sağ olun.
Mekanınızı açtınız, değerli vaktinizi ayırdınız.
Eyvallah. Eyvallah. Biz teşekkür ederiz.
Şimdi çok sağ olunuz. Kazımcığım sana da çok teşekkür ederiz. Eline emeğine sağlık kardeşim. Azıcık terlettik seni, idare et. Ama yaşın çok genç, daha çok terleyeceksin zaten. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şimdi görme zamanı etli ekmeği.
Pişme süremiz 4 ile 5 dakika arası sürüyor. 4-5 dakika içerisinde çıktıktan sonra servisimizi yapıyoruz.